Herkese merhabalar arkadaşlar. Kafeslerimiz gelmişti. Kurulumlarını bitirdim. Şöyle. Tüm PVC kafeslerimin hepsini kurulumunu bitirdim. Yeni evlerine de yerleştiler. Güzel içerinin nemi, aşırı nemini de alması için de eğrelti bitkisi aldım. Ve de iş yerinin de yeşillik katmak amaçlı da şöyle bir sarmaşık yaptım. Çiçeğimiz de böyle. İçeri diğer sarmaşık dallarıyla da çiçeğimi saracak gövdesini hazırladım. Şöyle. Buralara komple sardıracağım. Şimdilik tabii bu kadar. Ama güzel bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha keyif verici yeşillikler içinde bana biraz daha mutlu hissettim. Şöyle. Yeni evlerine yerleştiler. Şöyle Jumbo ve Rainbow çalışacağım çiftim. Şöyle. Diğerleri de sarı yüz. Diğerleri de var. Kremio çiftim. Diğer bir kremio çiftim daha yaptığım hazır takım. Albino kremi olan kırmızı göz, diğeri siyah göz. Ve yeni yeni de koyduğum andan itibaren de yuvalarını hemen döşelemeye başladılar. Yeni evlerini de sevdiler. Diğer Show Jumbo takımım. Onların yumurtlaması biraz yakın. Yuvalarına kadar hazırladılar. Şöyle. Diğer Show Jumbo yumurtada olan takımımız vardı.
Şu an 4 yumurtası olmuş. Diğer Şov Jumbo takımının kafesi. Onun 6 yumurtası vardı. Şöyle göstereyim. Kafeslerimiz böyle. Ve de bugün mama günü. Mamalarımı da hazırladım hepsini. Hint tepsiyle ve Hint bibilerimin salmasını da veriyorum mamalarımı. Ve de böyle de tabaklarda. Şu an hepsini sırasıyla afiyetle vereceğim. Sabahta dalları zamanıydı. Şu an hepsini sırasıyla vereceğim. Ben kendisinin içine kırmızı pancar, turp ve de hem kırmızı hem de turuncu havuç doğruyorum. Rendeliyorum rendenin küçük yeriyle. Ve de kendi yumurta yemim olan malzemeden kullanıyorum. Şöyle. Şu an ilk takımıma verdim ve de benimkiler alışık olduğu için de afiyetle yemeye başladılar. Normalde şu an sadece PVC kafeslerimi göstereceğim. Ve de diğer günlerde de Hint bibilimin yavrusu çıkacak. Öyle bir videoda çekmeyi planlıyorum. Herkese hayırlı hobiler diliyorum.